Muğla'nın Milas ilçesinde kayıtlı 9 milyon, kayıt dışıyla beraber 13 milyon zeytin ağacı bulunuyor. Bölgenin birinci dereceden geçim kaynağı zeytincilik. Zeytin ağaçlarında verimi düşüren halkalı leke hastalığı üreticiyi zor durumda bırakıyor.
Zeytinin de virüsü halkalı leke dediğimiz bir mantar hastalığı. Zeytinin yaprakları akciğeridir. Orada özümseme olur. Hava sıcaklarının 18 ile 30 derece arasına inmesini bekler. O ortamı bulduğu zaman yaprağın öz suyunu emmeye başlar. O yaşayacak çünkü mantarın işi ne?
Milas Ziraat Odası Başkanı İsmail Atıcı, zeytin üretiminde verimi arttırmak için halkalı leke hastalığına karşı üreticiyi uyardı.
Onun ilacı bordo bulamacı dediğimiz kükürtlü bir ilaç. Zamanlama çok önemli. 3 kez ilaçlanması lazım. Birincisi Eylül sonu, Ekim başı. İkincisi Kasım sonu, Kasım içinde. Ondan sonra Şubat aylarında tekrar ilaçlanması lazım.
Bordo bulamacı ilacı ile mücadelenin altını çizen Atıcı, ilaçlama konusunda devlet desteğinin şart olduğunu söyledi.
Bu bölgelerde devlet destekli, yani devlet destekli derken devletin makine desteği, bordo bulamacı hibesiyle çiftçi zahmetini katlansın, onlar da içine katalım.
Tabii,
Ziraat Odası olsun, Tarım İlçe Müdürlüğü olsun. Bu bölgelerde belirlenen günlerde, Ekim'de, Kasım'da, diyelim Şubat'ta ilaçlama yapalım.
Atıcı, üretici için desteklenme priminin de arttırılmasından yana.
Devletin orada biraz bu prim 80 kuruş veriyor kilograma, biraz daha 1,5 liraya yakın bir prim desteğiyle çiftçinin elinin desteğini arttırması lazım.